Talisca geldi. Talisca gol! Gol gol gol! doksan artı üçte geldi. Mükemmel gol. Talisca bir bir oldu. Benfica bir, Beşiktaş.
Kaliner Gökhan'dan pas Talisca'ya. Talisca, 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 Talisca! Manisa'da Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Anderson Talisca. Taraftarlar ayakta. Gökhan'dan harika pas.
Quaresma, Talisca! Beşiktaş aradaki farkı ikiye çıkarıyor.
Koşarak gelen oyuncu için hani atmaması imkansız bir kafa golüydü. Bu arada Talisca'nın da Abubakar'dan sonra geri döndüğünü söyleyebiliriz sanırım.
Abubakar, Talisca üç sıfır. Talisca üç sıfır.
Skor yapmaya Beşiktaş'ın on numaralar arasında en yatkın oyuncu.
Abubakar, Quaresma'dan sonra o da aldı atlıyor.
Yaptı ortasını. Kafa ve gol! Anderson Talisca! Talisca'nın golü. Beşiktaş Brezilyalısıyla beraberlik golünü buluyor. Ankara on dokuz Mayıs stadında. Talisca!
Şimdi pas Talisca'ya doğru. Talisca vuruşu, Talisca! Muhteşem bir gol atıyor. Çok klas bir gol atıyor. Tam köşeye topu gönderiyor. İşte pozisyon.
Oğuzhan'dan Cenk. Şimdi Talisca! Anderson Talisca! Oğuzhan, Cenk, Talisca! Top nasıl dönüyor?
Talisca kaleye doğru ve top ağlarda gol! Beşiktaş Talisca ile bir sıfır öne geçiyor. Baraja çarpan top. Beşiktaş.
Topun gerisinde Talisca vurdu! Talisca vurdu! Anderson Talisca! Talisca! Harika frikik golü Talisca! Anderson Talisca! Talisca! Anderson Talisca! Tam doksana! Talisca! Böyle vuruyor topa Talisca! İnanılmaz vuruyor Talisca!
Talisca önünü aldı. Talisca, Talisca! Anderson Talisca! Beşiktaş baskının sonucunu alıyor. Talisca ile iki bir öne geçiyor.
Kelimelerle anlatmaya çalıştım. Talisca uygulamalı olarak sahada gösterdi. Talisca asla çizgide oynadığı zaman o
Geliyor. Abubakar'la geliyor. Pas Talisca'ya. Talisca! Abu Aboubakar'dan enfes bir pas. Talisca'dan gol vuruşu. İşte pas.
Doğru bakıyor Talisca. Çaprazda Talisca vurdu ve gol! Anderson Talisca! üç sıfır oldu. altmış altıncı dakika. Sadece golün değil, şampiyonluğun da sevincini kutlamaya başladı. Talisca çaprazda baktı kaleye. Barajın üzerinden vurdu kaleci Erdem Uzakta. Baktı kaleye. Talisca vurdu. Harika bir gol! Mükemmel bir gol! Anderson Talisca! dört sıfır yaptı durumu, mükemmel bir gol attı.
Kaybolmuş gitmiş. Çok rahat oynuyorlar. Yüksek pas trafiği.
İşte gol.
Dakika otuz üç, köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa ve gol! Talisca! Golle döndü Talisca, golle. Skor bir sıfır, dakika otuz dört. Brezilyalı elli dokuz gün sonra Beşiktaş forması.
Alan içinde ortaya Talisca vurdu, gol! Gol! Gol, gol, gol! Gol Allah'ım, gol, bir sıfır! bir sıfır oldu. Talisca gol! Beşinci penaltılarda da golü bulduk. Valbuena kullanacak Olimpik Lyon'un son penaltı.
Caner ortasını yaptı. Bir kafa ve top ağlara gidiyor Talisca. O kalabalıkta o kadar güzel yerde vurdu ki o kafayı. Beşiktaş bir kez daha öne geçiyor. Talisca. iki bir önde Beşiktaş, Veysel sarı kart görüyor.
Derinlemesine içeriye doğru Talisca gol pozisyonu, şut ve gol! Talisca on üçüncü dakika hazırlanışı itibariyle çok şık bir gol geldi. Sol ayağının içiyle yaptığı vuruş. Burada tek top Babel'de.
Ortası kafa gol! Gol! Quaresma, Trivela orta kafa gol! Gol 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 gol! Gol gol gol!
İçeriye doğru Talisca'ya kafa vuruşu ve top ağlarda. Talisca attı. yedinci dakika Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor sevgili seyirciler. Talisca
Sol çaprazda bıraktı pasını Talisca! Talisca! Talisca gol attı! Talisca gol! Anderson Talisca!
müdahale etti. Şimdi ortaya bir kez daha şut ve gol! Talisca bir bir. Sevinme sırası Beşiktaş'ta Talisca. Caner'in golde payı çok büyük. Ortaya doğru önce çevirdi. Savunmadan müdahale. Quaresma orta hazırlığı uzak bölge. Talisca gol! Anderson Talisca iki bir. elli dördüncü dakika.
Golün gelişimi, Talisca önce vurdu. Burada Ferhat gole izin vermedi. Sağ kanada açılan top ceza alanı Quaresma.
Quaresma, Talisca, Talisca! Beşiktaş bir sıfır önde. Talisca atıyor. Beşiktaş kendi evinde bir sıfır önde. Quaresma. Quaresma bir kafa ve top ağlarda gol! Talisca! Kendisinin ve Beşiktaş'ın ikinci golü. Asist. Quaresma. Gol. Talisca.
Talisca geldi. Talisca direkten. İlginç bir gol. Bilardo topu gibi bir sağ direk, bir sol direk ve direğin içine çarpan top ağlarda. Haftaların golcüsü. Olağanüstü bir vuruş. İki direğe çarpan top ağlarla böyle buluşuyor. Talisca savunma. İkinci hamle. Karambol. Şut ve gol. Anderson Talisca iki sıfır. yirmi yedinci dakika. Golde payı çok büyük. Babel'in topu sürükleyişi iki kez geçemedi. Savunmayı Talisca ama üçüncüde çok
Hof. Pası isabetli değil. Anderson Talisca. üç bir.
Fena bir şey. Fena bir şey.
yetmiş dokuzuncu dakika. Hof'un hatasını affetmiyor. Anderson Talisca. Beşiktaş üç bir öne geçiyor. Son haftaların golcü ismi Anderson Talisca. Ziraat Türkiye Kupası'nda da gol.
Orta kale sahasına bir vuruş. Top ağlara gidiyor, gol!
Talisca, Talisca.
Talisca! Top ağlara gidiyor, gol! Beşiktaş beraberliği Talisca ile yakaladı. seksen ikinci dakika.
yine Tolga'ya. Tolga'dan da derinlemesine.
Orta kale sahasına bir vuruş.
Talisca gol pozisyonu vurdu ve gol!
Top ağlara gidiyor, gol!
Ve Talisca onuncu golünü kaydetti
Talisca.
Talisca!
ligde. Anderson Talisca!
Top ağlara gidiyor, gol!
Beşiktaş Gençler Birliği'nin kilidi sıfır Talisca.
Beşiktaş beraberliği Talisca ile yakaladı. seksen ikinci dakika.
onuncu gol oluyor Anderson Talisca'nın. Babel Anderson Talisca açı arıyor, şut pozisyonu, vuruş, mükemmel gol! Harikulade bir gol attı Anderson Talisca. Olağanüstü bir gol attı. yirmi dokuzuncu dakika bir sıfır. Kullandı Caner. Lens'le paslaştı. Cezalara baktı. Pas solu içeriye. Kafa ve gol! Anderson Talisca son dönemin formda yıldızı yine sahne aldı. Beşiktaş bir sıfır önde, yan toptan golü buluyor siyah beyazlar. Dakika on dokuz. Orta arayışı. Orta geliyor. Kafa gol! Kafa gol Talisca ortaya çıktı, golünü attı.
Talisca. Beşiktaş skoru iki bir.
Babel orta ceza sahası Talisca! Anderson Talisca! Her zaman yaptığını yaptı. Kafayı vurdu, topu ağlara gönderdi Talisca. Beşiktaş bir sıfır önde. yirmi dokuzuncu dakika.